Onun orta
Vallahi hiç anlamıyorum ki seni kanka. Sen bir şeyler söylüyorsun ama.
Resmen diyorum ya.
Tamam.
Moğol'un orta.
Kapa kapa bir şey.
Selman'a bir mikrofon hediye edeceğim ben. Kardeşim.
Vallahi anlamadım arkadaş. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Bir de var ya kanka bir şey iyice söylemeye başladı mı daha da kötü oluyor sesi. Yürü kanka şimdi sağlı. Mouse oynuyorsun kanka. Yürü ileri, yürü ileri, yürü ileri, yürü ileri, ileri yürü. En soldaki warrior tut kanka bak. John Frank bak en solda kanka. En sol. Bir numara elinde. 70'te, 70'e devam et şimdi kanka. Mouse'la devam et. Daniel'e tutun. Mouse tutabildiğin şimdi ileri doğru koş. Koridora doğru koş koridora. Koridora doğru koş. Çık geri. Uf çok güzel vurdular. Aldım on. Aldım on düşmedin. Zetra kanka diğer parti de burada. Tamam, hemen diğer partiye geç kanka. Elendirim falan çek. Diğer partiye geç hemen ölenleri çek. Sağlı geliyorsun. Çite doğru gel.
Al beni.
Sağlı çite doğru gel. Bizden biri düştü lan. Keleş namlusu düştü. Tamam sıkıntı yok. Hemen kanka gel içe kal sağlı gel. Sağlı gel. Bak sağlı gel. Sağlı gel. Koridora doğru gelin. Bak burada olanlar koridora doğru gelsin. Partiden çıktı mı kanka diğer priest?
Onu şey yaptım. DC yoktu, onda başkasını aldım ya.
Tamam harikasın harikasın. Sıkıntı yok. Tutsam F'i. F'i tut parazitli. Malisi bırakma F'i.
Beni partiye alırsın müsaitse.
Tamam bırakma kanka. Yılandasın. Yılana dön. Yılana dön. Dön yılana. Dön yılana kanka. Yılanı bırakma. 70'te bırakma. Çok güzelsin. Oyna şimdi kanka yılandasın. 70'te Pricer yok. 70'te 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 bırakma. Düştü. Düştü. Düştü zaten. Tamam çok güzelsin. Devam et şimdi doğru. İçe kalarak gel. Gel en arkada tutun kanka. F'i bırakma. F'i tekrar. Malis'i bana çekerek 70'te. 70'te. Bana çekerek 70'te. Yakın olan 3-5 oynasın. Bırakma. Tamam git yere. 70'te kanka oraya. Oraya 70'te 70'te artık. Gel çık geri geri çık. Geri çık. Tuttun kanka bir nomluyu. Daniel. Daniel'i tut. Paris'li. Malis'i bırakma Daniel'i. Daniel'i bırakma. Malis de geldi. Bırakma. Bırakma Daniel'i. Açtak aldım ben senin kürünü. Geri kaç şimdi. Geri kaç. Koridora kaç. Kaç koridora. Herkes koridora kaçsın. Kafan tekrar subsattı. Beni oynatırsın kanka. Kafan suplu. Durma. Arkaya doğru. Z tara şimdi kafana. Kafana Z. Küllerini al. Benim parti. Küllerini al komple. Komple küllerini al. Kafan Z tara şimdi kafan. Rivalize. Paraziti bırakma Rivalize'ı. Rivalize'ı bırakma. Paraziti Malis'i 70'te. 70'te bırakma. Bırakma Z tara şimdi kafana. Z tara. Arkaya doğru Z tara sadece. Bırakmıyorsun kanka. John Frankie. Frankie bırakma. En önde kaldı. Wound'dasın. Wound'u bırakma. 70'te Wound'u. Gel şimdi kafana. Aldım kürümü.
Keleş namlusu girdi.
Gördüm. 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 Sağlı geliyorsun bak. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Keleşi aldım. Öndeki meri çık geri çık geri çık geri kafan tekrar subsatı geri at yani. Kendin geri at geri at geri at geri at. Durma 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 geri at. Geri at geri at geri at geri at. Sıkmadan geri at. Sıkmadan geri at. Sıkmadan geri at. Ölme sakın. Dön şimdi arkanda Vun var. Malis düştü 70'te. 70'e bırakma. Bırakma Z tarı. Sağda kafana Z tarı. Daniel Atlas Paraziti bırakma. Bırakma 70'te kanka. Yani yılandasın. Aldım ben bir tur. Küllerini almana gerek yok. Subside yok. Devam et şimdi. F'yi bırakma. Sağlı geliyorsun bak. Sağlı aç. Sağa doğru. Şimdi al küllerini. Şimdi mesafe açıldı. Şimdi al küllerini. Aldım 960'ını. En sağlı geliyorsun. İç alarak gel şimdi sağdan. Lavren sarı çık geri çık geri. Geri çık geri çık geri. Kafan tekrar suplu. Suplu suplu aldım oka. Ölme sakın. Ölme ölme aldım oka. Aldım oka. Şimdi kafana Z tarı. Bırakma kanka içinde Daniel var. Daniel 70'te. 70'te aldım ben tekrar. Geri kaç bak. Geri kaç geri kaç geri kaç. F aldım tekrar on kanka. Z tarası. Diğer parti ölen varsa söyle kanka hemen. Aldım Z tarı bırakma.
Yok yok yok.
Bırakma. Tor bastım Z tarı. Bak. Kule Z tarı. Kule bak. Z tarı Z tarı. Sadece Z tarı. Aldım oka. Sol tepeye çık bak. Sol tepeye çık. Çık sol tepeye doğru gel. Gel sol tepeye.
Gel. Tamam gel. Bekle, sağlı gel, sağlı gel, sağlı girişe gel, sağlı girişe gel. Koş sağlı girişe, koş sağlı girişe. Koş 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 koş. Koş koş. Sağlı gelirse ağacın sağına oyna, oyna. Slayer var. Slayer'ı bırakma 70'te, 70'te Slayer'ı. 70'te gel şimdi sağlı. Sağlı gel. Aldım ben senin kürünü kanka. Gel. Çık geri çık. Arkaya doğru tor bastım Zetar'ı. Meleği tara. Meleği tara. Tara meleği en arkada kalan oyna kanka, dağlardasın. Bırakma, sağlı gel. Price oyna. Marcio oyna. Mercy. Price bak. Price Mercy. Mercy. Sağlı açarak gel. Sağlı açarak 70'e. Zetar'ı şimdi bırakma kanka. Kurtlar Vadisi bırakma. 70'e 70'e çıkarma. Çıkarma. Burayı komple çıkarma kanka. Temelius 70'e sürekli 70'e 70'e Vampirella sağ tarafında Manis 70'e içine girdi. Çık geri çık geri çık geri içine girdi. Kafan süper de çık geri. Çık geri. Kafan supla çık geri durma. Durma. Arkana Zetar'ı sadece. Zetar'ı kanka tor bastım kafana tekrar. Zetar'ı bırakmıyorsun. Şimdi tuttu kanka Valeria. Valeria Manis en arkada kaldı. En arkada kaldı. 70'te 70'e bırakma. Tekrar aldım kanka. Mike'yi tut. Mika Paraziti. Z'de işte sürekli geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. Atladı aldım oka. Angel'la atladı. Aldım oka. Kaç. Elite kaç. Elite kaç. Kaç elite. Kaç elite. Elite kaç. Elite kaç. Beni oynatırsın kanka. Kafan tekrar torlu bırakma. Hemen öleni çekersin. Öleni çekersin. Oyna kanka, kafanda Vun var. Vun'u bırakma. Keleş aldım oka. Jump bas. Aldım oka. Beni tekrar oynat kanka. Tekrar aldım kürümü. Çık geri, çık geri. Durma sakın. Durma. Arkana oyna bak. Kaç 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 kaç. Durma. Durma. Hiçbir şekilde durma. Durma. Vampirelle tut. Oyna Vampirelle. Malisi 70'e 70'e Vampirelle. 70'te. Bırakma 70'te. 70'e 70'e durma. Durma. Hadi sakın durma. Tekrar kafan tekrar subsite'de. Raşal oyna. Raşal nasıl yakalandı? Kit dedi, kit dedi. Tamam oyna kanka.
Minör tutun adamı.
Geri attı ya.
Oyna, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Beni tutarsın tekrar. Tut beni. Arkana ayakları kör. Elitleri de kes. Sıkıntı yok. Tor bastım. Elitleri de kes. En önden gelen Warrior oyna kanka. Oyna Warrior. Diğer partiye geç kanka bu partiyi topladıktan sonra. Diğer partiye geç. Warrior'ı bırakma. Bırakma Warrior'ı. Keleş alacağım. Bırakma Warrior'ı. Düşsün kanka Daniel. Hadi. Daniel desin. Malis'i. Tamam çık geri kaç. Solu kaç. Solu. Her Raşal al kanka hemen. Raşal al kanka. Benim minörle. Benim parti. Benim minörle komple. Komple benim minörle. Minörle beni. Minörle. Gel şimdi içe kal. İçe kal. Dön şu forkarta paraziti. Bırakma. Bak sola aç, sola aç. Ağacın soluna tuttu kanka Slayer'ı. Slayer'ı bırakma, bırakma Slayer'ı. Paraziti 70'te, 70'in temelli su tut sen de kuryanı, kuryanı bırakma 70'te, 70'i kuryanı. Z için asas var içinde anatomi bırakma 70'te. Z tarafı sol tarafa doğru Price'lara tor açtım. En soldaki bak Price'lar. En soldaki Price'ları tut kanka içinde F'i bırakma Paraziti. Bırakma F'i. Z'den tut kanka. Jeremino, Jeremino bırakma 70'te, 70'te. Koş kanka koş. İleri doğru koş. Onların girişe doğru koş. Koş koş onların girişe koş. Koş onların girişe koş. Aldım 90 bak onların girişe koş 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 koş. Koş bırakma oynatma. Aman koyayım bir çay yapmışım yemin ediyorum böyle bir şey yok. Yürü devam et. İçe kal bekle beni. Açta keleş bir kan bekleyin bacanak. Devam et. İçe kal. Kanka buradan giriş yok. Arkamızı gördüm ben. Sen devam et. Arkamı dön arkaya, arkaya dön. Arkaya dön. Dön arkaya, dön arkaya, dön arkaya. Seri gel. Seri gel. Bak içe kalıyorsun bırakma. F'i tuttun. F'i tuttun. 80'ler birlikte. Bir tur 70 oyna, bir tur 70 oyna. 3 2 1 patla 80'ler F'i tek yedi. F'i tek yedi. Patla patla tek yedi. Tor bastım Zetar şimdi mele yok. Bak Zetar'a bak Price'ler yok. Zetar Daniel'de bırakma. Zetar'a sağda kafanda vundasın. Bak en solu gel. En solu gel. En solu gel. Çık geri şimdi. Çık geri, çık geri. Çık geri. Harika 80 amına koyayım ya. Abi istediğim görsellik bu işte amına koyayım. Devam et. Orada body block'ta o Warrior'a bile gelseydi Warrior bile düşerdi orada amına koyayım. Torsuz.
Sol tarafa çevir kafayı sola. Çevirme sağ karşıya. Karşıya yürü, yürü karşıya, yürü karşıya, yürü karşıya. Kimseyi geçirme. Koş. Koş 70'te bırakma Jeremy'yi. Mana çektim bütün 70. O 3-5 atan arkadaş. Gerçekten gözüm kanadı moruk. Oyna kanka ileri. Silensi bırakma. Silensi bırakma 70'te. 70'te silensi bırakma 70'te. 70'te bırakma. Bırakma Zeta şimdi kanka hard'ı bırakma. Bak price, bir price eksik kanka. Bir price eksik hard'ı bırakma. Tüm şu yılandasın, yılanı bırakma. Malisi yılan. Yılanı bırakma. Bırakma yılanı. Yılanı bırakma. Gitti yerde. Malisi geldi. Gitti yerde. 70'te. 70'te yılanı. Bak sağda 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 yılanı. Bak yılan da oğlum normalde Z'de yılan kalması lazım. Hatta. Çık geri ya. Çık geri kafan suplu. Çık geri. Aldım onu. Arkanı Zetara. Arkanı Zetara. Bırakma şimdi. Von var. Bunu bırakma. Bırakma bunu. Bunu bırakma. Persus tut. Persus tut arkada. Arkadan ben aldım, alamadım. Zetara kanka arkaya. Mage bir link at kanka. Tor bastım kafana. Zetara kanka bırakma. Bırakma Zetara. Vampirella. Ben hemen price aldıracağım. 70 at. 70 at. 70 at. Arkada 70 at. Hemen diğer partiye geç kanka. Aldım oka. Aldım oka. İçi kal, içi kal, içi kal. Bırakma kokonat. Kokonatın kafası subside'de bırakma.
Al beni.
İçini John'u bırakma. John'u bırakma. Mageleri oraya. Okçular oyna. Okçular oyna. Oyna okçulara. Tor bastım okçulara. Çık geri. Geri çık. Meleği tara kanka. Daniel tor bastım. İçi kalarak bırakma. Bırakma şimdi. Tutun Rivalize'ı bırakma. Paris'i. Bırakma Rivalize'ı. İçi kal. Külleri al. Benim parti küllerini al. Gel sağdaki okçulara oyna. Oyna sağdaki okçulara. Oyna sağdaki okçulara. Gel sağdaki okçulara gel. Gel büyümüşe doğru koş koş büyümüşe doğru. Tor bastım. 70'e kanka büyümüşü. 70'e bırakma kanka bırakma. İçe kal, içe kal. Tek 70 oyna. Tek 70 aldım onka. Aldım onka. 70 oyna. O parti kal kanka. Sıkıntı yok. Aldım Archer. Aldım seni. Aldım. Benim bana blok yap bir tur. Aldım 90. İçe kalarak gel. Geri at şimdi gel. Kendi geri at. Kendi geri at. Kendi geri at. Aldım onka. Geri at kendini aldım onka. Geri at. Geri at. Geri at. Geri at. Durma. Solu gel. Sağlı gel. Sağlı gel. Tepeye doğru çık. Çık tepeye doğru. Çık tepeye doğru. Tepeye doğru çık. Çık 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 çık. Çık. Seri çık. Seri çık. Seri çık. Seri çık. Sağlı geldin. Sağlı geldin. Kal şimdi içe kalarak. İçe kalarak kal. Ya kanka açtak. Ne yapıyorsun bacanak? Alsana parti. Partiyi al. Partiyi al. Hemen gel partiye kanka. Partiye gel.
Al.
Hemen partiye gel. Arçtak çek kanka. Zetra şimdi içine Zetra bırakma. Fronki bırakma. Düş. Gel sağlı. Geri, geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Kafan tekrar suplu geri kaç. Geri kaç. Durma. Durma. Arçtak hemen çek kanka. Büyümüş oyna torbasını. Bırakma büyümüş. Bırakma büyümüş. 70'te. 70'te bırakma. Bırakma. Kaç kaç kaç. Kaçarak oyna. Kaçarak oyna. Kaçarak oyna. Durma. Durma ben onu alacağım. Durma. Kafası güzel. Aldım o. Arkanda Zetra oyna. Arkanda Zetra oyna. Oyna. Ölme sakın. Ölme sakın. Arkana sadece Zetra'ya bak. Sadece Zetra. Torbasını ben tekrar. Zetra bırakma. Gel şimdi içimden 70 tane. İçimden 70 tane. Bak içime gel. İçime gel 70 tane. Sade 70 tane. Sade 70 tane. Zetra kanka. İçine Mesut'um. Zetra koy. Avantaj sende şimdi. Gel. Üstüne koş. Koş üstüne koş koş koş. Avantaj yakaladı. Atakları düştü. 70 tane sade. Sade 70 tane. Bırakma kanka. Just play E APK. Malis 70'te. 70'te 70'te bırakma bırakma. Aç tak. Jump put bas kanka. Aldım oka. Aldım oka. Devam et. İçine girdi. Vampirle girdi. Parası bırakma Vampirle. Vampirle bırakma. Tekrar kafan tekrar suplu. Suplu mele girdi şimdi. Bak kafan tekrar suplu. Zetra şimdi. Kafama gel. Kafama gel. Ben aldım kendi kürümü. Kendi kürümü aldım. Tek yedim. Şimdi elim şeyle yakalandım. Tamam, ton at. Magi kaçsın. Ton atsa. Hadi diğerler hepsi ton atsın. Magi kaçabiliyorsa kaçsın. Ton at diğerleri. Aldım yok abi benim parti komple. Yaşar kaçabildiysen güzel olur kanka. Encir var anasını satayım. Gel. Tamam bekle. Bekle. Benim parti toplanıyor. Çık kaç kanka kaçarak. Monumente doğru kaç.
İleri doğru gidin.
Kaç kaç kaç.
Buradakiler oynasın şu adamı.
Kaç. Aldım o kadar. Hemen kafana oyna kanka. Rebeller var sol tarafında. Benim parti çektiğiniz gibi rebeller oynayın. Oynayın rebelleri bırakma. 3-5'e gitme kankacığım. Aldım 10. Aldım 10. Vuracaklar. Aldım 960 benim parti. Hemen diğer partiye geçersin kanka. Bekle. Kaç geçme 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 geçme. Geçme.
Hiç görmedim kanka etrafı. Aldım onu. Kaç kanka mage. Bizim Felitopes'e kaçsana kanka. Ya da kaç karşıya doğru kaç. Karşıya çite doğru kaç. Karşı bizim Felitopes'i yemez. Kaç kaç kaç. Kanka toplayacağız sizi. Kaç. Benim parti geldiyse hemen benim başıma doğru toplan. Toplan başıma arkama Zetra.
Diğer parti.
Keleş aldım on. Keleş aldım on. Aldım on aldım on. Fizik bizi sıkıntı yok. Kaç. Diğer partiyi al kanka. Hemen topla. Arkadaki kanka tuttu Rivalize'ı. Bizimkiler 3, 2, 1 patla tekrar. Rivalize'ı patla. Patla Rivalize'ı. Patla patla. Çık şimdi geri. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Durma durma durma. Kafan tekrar suplu durma. Kafan suplu durma. Durma durma. Felitopes'ine kaç. Kaç Felitopes'ine. Bak herkes Felitopes'ine kaç. TP yapma kanka. Felitopes'ine kaç. Kaç Felitopes'ine. Kaç. Kardeşim CC durma. Arkana Ice Vampir'le bırakma. Bak kafamdaki Vampir'le bırakma. Ice bırakma. Bırakma bırakma bırakma. Minör tut kanka. Minör tut adamı. Adama minör tutsana bak. Arkana Vampir'le 70'te. Ice bırakma. Aşağı doğru düş gerekirse. Suspendini çevirdim ben durma. Durma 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 durma. Ben bir tron kaç çevirdim. Yeterse yetmedi. Tamam at tonu sola ön kapıya gel. At tonu ön kapıya gel.
Ya Scream tuttu, böyle bir saçmalık olamaz.
Tutar tutar. At topu ön kapıya gel. Toplanamadık ya. İyi topu. Çok yanlış yere kaçmışsın kanka. Hiç etrafına bakmadın mı? Sen beni çektin ya.
Yani anca oraya yetiştirin diye düşündüm.
Sen beni çektin ya. Kafamda bir baktım Ecstasy TP yapıyor. Lan dedim ne oluyor?
Anlaştık, buraya toplayıp vuruşalım dedik.
<laughs> Düş aşağıya düş.
Al ya.
Tamam aldım seni.
Onlar da üstte darlanıp aşağı kaçtılar aslında.
Onlar da darlanıyor da arada şey geldi kanka. Bastım bir türye. Revil geldi. Şeyler geldi. Perhaps da geldi arada. Bir de şu an yani boğulun ortasında PK atmaya çalışıyoruz. Yani çok iyi yani yine iyiyiz yani. Sıkıntı yok. Z skill oynuyor. Tut şimdi. Hala falan kor peşinde misiniz siz ya? Kim abi bunlar? Niye PK atmıyorlar? Gerçekten şaka gibi.
Akasiler, Lexeler.
Gel sollu kanka. Sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Gel sollu. Bekle döndüreceğim. Sağ altın var. Dikkatli ol. Bir tur homunu kaldırın. Geldin. Mouse'la Z skill değil. Mouse'la Z skill değil. Gel. Gel gel gel. Koş ileri. Koş ileriye doğru. Sola doğru gel hafif. Hafif sola doğru gel. Hafif sola doğru gel. Hafif sollu gel. Hafif sola gel. Dön şimdi kanka sağlı. Sağlı dön. Sağlı dön. Sağlı dön. Gel sağlı. Sağlı. En arkadaki mageyi gördün mü kanka? Ya da bırak. Bırak. Warriors'un içinde Vampirella var içinde. Asas olarak en solda. 70'e kanka bırak. Tamam çık geri çık geri. Mele var. Mele var. Çık geri. Çık geri mele var. Kafan suplu durma. Kaç geri kaç geri kaç geri. Durma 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 durma. Durma. En önden gelen Warrior Daniel 3 2 1. Daniel'i patla sık Daniel'i. Patla. Patla. Patla tamam çık geriye çık geri çık geriye çık geriye. Çık geriye sıkıntı yok. Çık geriye. Malis atacaktım. DB attım ya. Gel sağla. Gel sağdan şimdi. Sağdan gel sağdan gel. Sağdan gel. En arkadan gel. Gel bende gel bende gel. İç çıkalarak gel. Gel gel. En arkadaki tuttu kanka Price. En arkadaki Price darla darla. F'i bırakma. F'i desin tek 70. Bana çekerek 70'te. 70'e bırakma. Bırakma 70'te öldü zaten 70'te. 70'e bırakma hadi. Hadi tamam. Gel, geri çık şimdi. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Böyle düştüler komple. Çık geri. Ben uyuttum kafanı tekrar. Şimdi koridora geri dönüyorsun. Bak gel. Gel koridora geri dön. Koridora geri dön. Bak koridora geri direkt karşımıza çıkacak.
Hemen çıktığın gibi koridora çıktığın gibi karşım var. Dikkatli ol, tamam mı? Çıkıyorsun kanka. Çık koridora, çık koridora, çık. İç kalarak gel. Gel koridora. Gel koridora, koridora gel. Karşım var direkt. Yürü. Yürü yürü yürü. İçe kalarak yürü. Yürü yürü yürü. Ben de birlikte yürü. Yürü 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 yürü. Sağ tarafı gel şimdi bizim girişe doğru. Gel. Gel bizim girişe doğru gel. Bizim girişe doğru gel. Gel gel gel. Z'den tuttu kanka. Bak Z'den tuttu. Gel. Parslasın 70'e parsı. Parsı 70'e bırakma. Sağ köşeye, sağ köşeye, sağ köşeye torbası içime gel tek 70 onu bırakma. Bırakma Z'desin. Bırakma Z değiştir. Sürekli Z değiştir. Sağ tarafı. Tamam kal burada. Kal burada bir tur. Aldım 90.
Arkamız koridor.
Dön arkaya, arkaya dön. Arka koridora oyna. Dön arka koridora. Koridora koş. Koş koridora. Bırakma koridoru. Koridoru bırakma.
Öldü.
Koş üstüne koş. Koş koridora devam et. Devam et koridora. Koridora Megaler gidiyor. Oyna koridora. Ön Hami bırakma. Torbasını Z tarafı şimdi içine. İçine Z tarafı. İçe kal Z tarafı. Bırakma kanka. Deyat parazitli bırakma Deyat'ı. Deyat'ı bırakma. Z tarafısın sürekli içinde. Boş vurdu. Ben aldım Okan. Sıkıntı yok. Aldım Okan. Rahat ol. Ölmeyeceksin. Devam et kanka içine. İçine devam et. Arka doğru 960 çevirdim. Jump potu bas. Jump potu bas. Jump potu oyna kanka. Jump potu oyna. Minör tutmaz. Kafası güzel. Aldım kardeşim tek 10K'nı. Şimdi 10K çevirdim kanka. İçe kalarak küllerini al götür. Küllerini al. Subside var. Küllerini al bırakma. Yürü kanka karşıya. Karşıya doğru yürü. Yürü yürü. Falconlar var. Oyna Falconlara. Oyna Falconlara. Toplamalarına izin verme. Oyna. Çık geri mele var. Mele var. Bırakma Falcon'u. Alemdar'ı sollu gel şimdi. Meleğe doğru koş. Koş. Avatar'ı bırakma avatarı. Avatar'ı bırakma. 70'te Malisi. Bırakma avatarı. Avatar'ı bırakma. Şimdi sollu geliyorsun bak. Soldan gel. Soldan gel. İç kalarak gel. Yürü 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 yürü. Yürü soldan. Gel şimdi sağa çevir kafanı. En arkadaki Price tutun. Falcon Jomolokko. Bırakma Jomolokko'yu. Jomolokko'yu bırakma. 70'te. 70'te Jomolokko'yu. Hadi. Can Jomolokko solda lan. Bırakma Jomolokko'yu. 70'te. 70'te. Gel şimdi sağdan. Sağdan gel. Sağdan gel. En sağdan gel. En sağdan. Çık geri. Geri çık. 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 Raşal'ın kafasına Zetra şimdi Kurt Davası Malisi. Bırakma Kurt Davası'nı. Kurt Davası'nı bırakma. Gitti yerde. Gitti yerde. Gitti yerde. Torla bastım kafasına 70'te. Torla bastım. Zetra şimdi kanka içine bırakma. Alp var. Alp'i bırakma. Parası var. Sadece kafama gel Zetra. Mika'yı bırakma Paris'i. Bırakma Mika'yı. Mika'yı. Sade kafanda Zetra.
Körler.
Sade kafanda Zetra. Gel 3 5'e 3 5'e gel 3 5'e 3 5'e gel 3 5'e 3 5'e gel. Gel 3 5'e Silence tut kanka solda. 3 5'ten çıkma. Çıkma 3 5'ten çıkma. Çıkma torbasını. Bırakma çıkma. Çıkma 3 5'ten.